Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Canınızı sıkan, sizi üzen her ne varsa bunun geçeceğini bilmelisiniz. Evet, bir yılı bitirdik. Tekrardan yeni bir yıla doğru adım atıyoruz. Umarım yeni yılda geçmişte canınızı sıkan, sizi kötü enerjiye sürükleyen her ne varsa geride bırakırsınız. Maddi manevi tüm güzellikler sizin olur ilerleyen günlerde. Evet arkadaşlar, sizler için kahvemi içtim. Sizler adına güzel niyetlerde bulundum. Sizler de dileklerinizde, niyetler, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincanım bugün bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Son olarak emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum. Evet. Aklında yapman gereken bir şey var ama sana çok uzakmış gibi geliyor. Yapılırken çok zorlanacağını düşünüyorsun. Geri dönebilirsin ama sürekli aklında bunu yapma zorunluluğu hissediyorsun. Bunun için ufak da olsa bir adım atacaksın. Dışarıya doğru insanlarla muhatap olduğun, konuştuğun, inişler çıkışlar yaşadığın süreçler var. Bu süreçlerde tıkılıp kalmışsın. Hani derler ya, ileriye gidemiyorsun bir türlü. Kendini sürekli geri çekmekte çare buluyorsun. Kafanın allak bullak olduğu, sıkıntılarının olduğu artık e, içsel dünyana da geçmiş dışarıya doğru yansıtıyorsun. Sırdaşım dediğin ya da arkadaşım dediğin birisiyle bir konuşmam mevcut. Lakin ona karşı bile e, seviyeni korumalısın. Senin için daha güvenli olur. Ufak tefek dileklerin, isteklerin birike birike, sıkıla sıkıla gözyaşına dönüşmüş. Şunu söylemeliyim. Biriyle kavuşman söz konusu. İsteğin, kalbinden geçen huzur, mutluluk elbette seni bulacak. Sadece ee, o kadar sabırlı gözükmene rağmen içsel olarak o kadar sabırsızsın ki bir an önce artık olmasını istiyorsun. Şimdi hemen net diyelim. Çok belirgin şurada şöyle bakman lazım. T harfi. İsminde T harfi olan birisiyle bir konuşman söz konusu. Lakin ben sana bir şey söyleyeceğim. Aklında, kalbinde, eşin, sevgilin, hayatında birisi var ise sen e, yoksa da sevdiğin varsa da kalbinde onun geçmişine takılmış vaziyettesin. Çünkü kendi hayatını, kendi yaşadıklarını artık bir kenara bırakmışsın.
Aklındaki kişinin de geçmişine takılmışsın ve sürekli boy veriyor geçmişi. Sürekli bir sıkıntı çıkıyor. Çevresiyle ilgili, yaşadıklarıyla ilgili duyumlar alıyorsun, tedirgin ediyor, takıntı haline gelmiş sende. Hani onun geçmişi de rahat durmuyor, geçip gitti diyemiyorsun çünkü sürekli patlak veriyor. Ve bu tedirginliğin bir süre daha devam edecek. Çünkü insanlar hazmedemiyor. Aklındaki kişinin geçmişte bıraktıkları bir türlü geçmemiş. Yani orada kalan insanlar bir şeyleri kendine yedirememişler. Ve e, bununla beraber sürekli ortaya kıskanma, e, kalpten geçen hani böyle umursamıyormuş gibi gözükebilirsin ama o kalbinden geçenleri bir sen biliyorsun, bir Allah biliyor. Böyle olduğu için de e, çok yoruluyorsun. Bu süreç artık bitsin istiyorsun. Bu süreç aslında senden çok karşındaki insana bağlı. Lakin o da e, tabii ki ipleri koparacak, az kalmış. Çünkü sinirlerine hakim olamayabilir. Çok tatlı bir insansın, çok iyi bir insansın ama damarına basıldığında e, ben çirkef diyeyim, sen kötü düşüncede, sen hırçın de, ne dersen de yüzünü çıkarabilirsin. Aslında hak ettikleri yüz o, biliyor musun etrafındaki insanların? Çünkü sürekli iyimser olduğun için, hiçbir şeye cevap vermeyip aman sussun konu kapansın dediğin için kendini zeki, seni ise aptal sanıyor. Oysa ki aptal olan kendisi. Edepli, edepsiz gibi düşünebilirsin. O susuyor e, bildiğinden, o susuyor onu yendim diye konuşuyor, pardon. Evet. Birisi var, arkasındaki e, yakın gördüğü kan bağı olan birinden destek alıyor. Ve seni kötülemekte iki kişiler birbirlerine. Hani onun düşünceleri, onun, şöyle anlatayım. İki kişi var. Birisinin düşünceleri ona sürekli bak bu böyle, bu da şöyle, dolduruşa getirmek deniliyor. Yani iki kişiler, sen tek kalmışsın. Söyledikleri, yaptıkları birbirlerinden hiç kopmuyorlar. Ama öyle ya da böyle bir çıkmaza girecek ikisi birlikte. Evet, şimdiki hasta olan birini ziyaret edebilirsin. Ve böyle e, o ziyarette tedirginliğin en üst safhada. Sinirlisin, birilerini korumaya çalışayım derken işler sarpa sarmış, kendi düşüncelerini ortaya koyup anlatamıyorsun. Kimseye bir şey inandırmak zorunda değilsin, anlatmak zorunda da değilsin. Biliyorum şu an diyorsun ki bunalıyorum. Haklısın da. Çünkü insan bir noktadan sonra bir şeyler için mücadele etmeyi bırakmak istiyor. Mücadeleci ya da e, şey mücadeleyi bırakmış, e, kenara çekilmiş, bezmiş değilsin. Heves meselesi bu. Hevesin gitgide gitgide kırılıyor.
Ve taşıyacağın yük günde gün artıyor. Şimdi o zaman güzel şeyler olması dileğiyle diyelim. Şöyle tuttuğumda daha net çıkacak. İki rakamını görüyorsun. Gördüğünüz üzere şurada. Şu. Heh. İkili bir vakitte hani e, bir insan bir uçurtma uçurur ya mutluluktan. Bir uçurtma uçuracaksın. Mutluluğun söz konusu. Lakin hemen onun üstünde senin ayağını kaydırmak isteyen, aslında birbirlerini sevmeyenler ama konu senin kötülüğüne olunca yan yana gelin, gelecek iki kişi görüyorum. Üstünde zaten iki yılan var. Normalde yılanı para olarak yorumlarım. Evet, ufak tefek para girişleri hayatına olacak ama lakin bu yılanlar asla ya hayatlarından hiç tat almayıp başkalarının hayatlarına burnunu sokanlar bunlar. Bunlara karşı dikkatli olman lazım. Hem ne zaman ne yapacakları hiç belli olmaz bunlar. Kafan çok dolu. İsminde G harfi olan birisi var. Onunla bir konuşmam var. Şurada çıkmış. Parmağımı çekeceğim. Şimdi gözükecek şurada. Heh. İsminde G harfi olan birisiyle konuşmam var. Sana bir müjdeli haber getirecek. Bu haberin sonrasında rahatlayacaksın. Yorgunluğun, bitkinliğin artık kenara at. Lütfen. Kendin için kenara at. Evet, bu bir genel açılım. Ama şöyle bir arkana yaslan ve düşün. Kaç yaşındasın? Bugüne kadar kendin için ne yaptın? Ne yapmak istedin? Nereye geldin? Bunca kargaşa, kargaşaya değer mi? Bir otur düşün. Kendini yıpratarak bir yerlere geldiğinde bu senin zaferin değil. Bu senin kendini bitirmişliğindir. Birazcık kendine değer verme zamanı. En azından bir adım at bunun için. Çünkü fincan nasıl biliyor musun? Yorgunum, bitkinim, hayatım hiç iyi gitmiyor, kötü, geçmişte ne oldu ki gelecekten olsun. Ümidim yok, kırıldım, incildim, bittim. Hep yarı yolda kaldım, aldatıldım, ağlatıldım. Yani tamam, her şey kötü olabilir ama bunların bir de ferahlığı var. Hiç mi iyi bir şey olmadı hayatında? Sen görmek istersen görürsün. Bir ışık bazen senin sayende apaydınlık olur. Şöyle düşün. Ateş yanıyor. Ufacık bir yan, ufacık bir ateş. Üstüne odun atmadığın sürece ne kadar aydınlatabilir etrafı? Senin ateşin şu an ufacık. Ve odun atmalısın. Yoksa kimse senin gel- gelip de o ateşi harlamaz yani. Çok pardon.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, midemden çok rahatsızım. Şu anda zaten saat kaç yanımdaydı, saat bayağı oldu. Evet, üzgünüm, yakın bir zamanda sıkıntın gitmese de uzun vadede düşünmen lazım bu sıkıntıların için. Senin elinden bir nasip alınmış, onu geri almak istiyorsun, o nasibini. Çok çabalamışsın, çok mücadele etmişsin. Evet, üçüncü gereksiz insanlar hiçbir zaman hayatımızdan çıkmazlar. Lafla, dedikoduyla, müdahaleyle, doğru yoldan, dolaylı yoldan iletişimde bulunmak isterler. İstedikleri kadar bulunmaya çalışsınlar. Sen izin verirsen tabii ki, ama izin vermemelisin. Şimdi bununla beraber şurada çok belirgin çıkmamış ama ben yine de göstermek istiyorum üç rakamını. Ters çıkmış. Üçlü bir vakitte canın sıkılmış, üzülmüş olabilirsin. Bunun telafisi söz konusu. Parasal olarak ihtiyaçlarım var. İki ayrı yerden hanene para geçecek ve bu parayı düzgün harcamasın. Sen ne kadar düzgün harcamaya çalışsan da ummadığın bir yere gidebilir. Şimdi tekrardan farklı yollardan dileklerim var. Aynı yere çıksa da hani farklı istiyorsun. Senin mutluluğunu istemeyen birileri var. Hem de karşı taraftan, senin tarafından değil. Karşı taraftan engel olmaya çalışıyorlar. Bu mutluluğa. Aslında aklındaki kişinin de söz hakkı var, konuşması gerekiyor. Lakin bir türlü konuşmuyor. Tehdide dönmüş olaylar artık. Yani tehdit etmek demeyelim de. Yani hayatımda kalacaksan kal, birileri buna müdahale edecekse çek git diyeceğin ee, bölüme gelmişsin, bildiğin yol göstermişsin. Lakin ne gidecek gücü var, ne kalacak gücü var ama bir şeyler düzelsin istiyorsun. Zaten sıkıntının temeli de bu. Evet, bebek gibi bir müjde geliyor sana. Tekrardan çok belirgin olmamakla birlikte şurada ucu çıkmamış. Bak, ikiye benzetebilirsin. Ama kaydı tabii ki şu an, çünkü ee, o kadar çok hayatına müdahale var ki ne tarafından bakarsan bak, bak. Dileğin için bir murat çıkmış, bir at çıkmış. Senin dileğine bir dostun yardım edecek. O çekecek, o götürecek. Lakin senin dileğinde insanların gözü var. Müdahale edenler, seni kenara çekmeye çalışanlar, birçok inişler çıkışlar söz konusu. Evet, bir insanla bir barışma, bir yola çıkma olabilir. İlişkinde düzelmeler ama diğer insanları ötelemen, atman gerekiyor. Gördüğünüz üzere her sorumluluğu alacak kapasitede birisinden bahsetmiyorum. Bazen kaçmak mantıklı geliyor olabilir.
Ayrılmışsın, dönmüşsün, yoldan geri gelmişsin, tekrardan aynı yükü almışsın. Hani git geller yormuş seni. Birçok sıkıntın da zaten bundan kaynaklı. Hayatında birini kaybetmişsin ama bu mecazi anlamda değil. Gerçek bir ölüm gerçekleşmiş. Bunun ağırlığını hala hissediyorsun. Hanede bir ferahlama söz konusu. Hanede birisi kendini kurban etmiş. Nasıl? Yani ben hallederim, ben öncü olurum demiş. Üzgünüm, o sen olmuşsun tabii ki. Bu meseleyi çözmek istiyorsun. Rahatlıkla da çözeceksin. Çünkü e, her şeyi ben sıraya koyacağım, halledeceğim dediğim bir sürece giriyorsun. Ama şunu da eklemem gerekiyor sana. Bir saniye. <clears throat> Eğer ki şunu dersen, düşünüyorum, aa, hayırlısı olacakmış, nasip, Allah nasip ederse olur. Tabii ki öyle. Buna kimsenin bir şey dediği yok. Ama bir an önce yerinden kalkman lazım. Yerinden kalk, harekete geç ki senin için güzellikler gelsin, hayatına eşlik etsin. Ben oturduğum yerden bunu zihnimde <laughs> hareket ettiremem. Müdahale etmem lazım. Elimi kullanıp ittirmem lazım. Ya da onu almam lazım. Anlatmak istediğim şu. Hayatında neyi istiyorsan bir an önce almalısın. İnsanları kendinden uzak tut. Mutluysan mutluluğunu, bir ilişkin varsa ilişkini, yalnızsan yalnızlığını başkalarıyla paylaşma. İnsanlar her zaman iyi ve güzel olanı bozmaya çalışırlar. Aslında insanlar demeyelim, kötü kalpli olanlar demek daha doğru olur. Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki benimlesiniz. Arkadaşlar yorumlarınızın hepsini okumaya çalışıyorum. Çok güzel yorumlar görüyorum. Instagram üzerinden çok güzel e, memnuniyetler görüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Siz o güzel e, kelimelerde, o güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. E, benim enerjim daha çok yükseliyor. Sizin olmanız benim için bir mutluluk. Minik adımlarla ilerleyen kocaman bir aile olduk. Ben sizden razıyım. Allah da sizden razı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni bir yıl, yeni bir zaman. Bütün her şeyin yenisi olsun, mutluluğu olsun. Kalbinizden geçenler hayatınıza eşlik etsin. Siz yenilik istiyorsanız yeni olur. Yeniliği istemezseniz yenilik olmaz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.